Allah'ın Resulü, sonsuzluk elçisi aleyhissalatü vesselam, yeryüzünün yaşayanların ve yaşayacakların övüncü olan sevgi sultanı aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyordu. Bir kadın var diyordu, bir kadın ve bu kadın hayatı boyunca işlenebilecek ve işlenmiş olan bütün günahları işlemiş bir kadındı. Bu kadın Allah'a uzaktı, günahlar içerisindeydi, haramlar içerisinde bir hayat sürüyordu. Ama gün geldi ve bu kadın bir çölde yolculuk yapıyordu. Çölün içerisinde son derece, son derece sıcak bir ortamda su arıyordu. Bir damla su, bir damla su bulabilmek için oradan oraya, oradan oraya gidiyordu. Nihayet bir kuyu gördü. Kuyuya doğru eğildi. Kuyunun içerisinden avuç avuç su aldı ve su içti bu kadın. Ve sonra kuyudan çıkan bu kadın kuyudan çıktıktan sonra birdenbire oralarda gezinen bir köpek gördü. Kendi başına sağa sola gitmiş bir köpek. Dili çıkmış o kadar soluyan sıcaktan perişan derbeder olan bir köpek gördü. Kadın döndü ve şöyle dedi. Ben ne kadar susadıysam bu köpek de o kadar susamıştır. Ben ne kadar muhtaçsam bu köpek de o kadar muhtaçtır dedi. Bu köpeği sulamam gerekir diyordu. Merhamet, rahmet o kadını büsbütün çevreliyordu, sarmalıyordu. Belki günahları çoktu, belki zina etmişti, belki binlerce günahlar içerisindeydi. Ama Allah'la irtibatı vardı, kalbinde rahmet vardı, merhamet vardı. Ve o kadın bütün tehlikeye rağmen yeniden kuyuya doğru indi. İndi, çarığına su koydu, sonra dışarı çıktı ve o köpeği suladı. Sonra o kadın öldü bir müddet sonra. Allah o kadının bu köpeğe gösterdiği merhametten dolayı o kadının bütün günahlarını affetti ve onu cennete koydu. İşte Allah'ın lütfu bu kadar geniş.